Bak oğlum, şu kuyudan çıkan sese var ya bayılıyorum bak.
Abi ses çok iyiydi. Çok hızlı geldi. Daha yavaş duyma şansımız yok mu?
Bak oğlum, bu ipi kocaman bir kayaya bağlayıp kuyuya atacağız. Bu sayede kaya yavaş yavaş yere düşmüş olacak ve biz de sesi iyi duymuş olacağız.
Oha, çok iyi fikir.
Hadi gel. Sesi duyuyor musun? Daha yavaş gel. Lan benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Evet.
Bir keçi iki yüz kilometre hızla bize doğru geliyor.
Oha abi kaç.
Abi kaç.
Abi bu keçi niye atladı kuyuya ya?
Bilmiyorum oğlum, belli ki bir derdi falan vardı herhalde bu keçi.
Bebek! Bebek!
Ne oldu abi, bebeğinizi mi kaybettiniz?
Evet maalesef yok buralarda.
E, bir tarif edin abi, nasıl bir şeydi bebeğiniz?
Böyle dört tane ayağı var, iki tane boynuzu var, hatta kahverengi tüyleri vardı.
Abi sen az önce kuyuya atlayan keçiden bahsediyorsun sanırım.
Ne saçmalıyorsun sen be? Kuyuya atlaması imkansız.
Neden imkansız olsun, atladı işte.
İmkansız çünkü ben onu şu ağaca bağlamıştım.